Ama öyle bir eğitimden geçti ki Müslümanlar yüz senedir materyalistleştiler, pozitivistleştiler, gözlerinin gördüklerine iman ediyor, gaybe iman etmiyorlar. Öyle şey mi olur yahu diyorlar. Askerin silahın olmazsa diyorlar. Mecbursun diyorlar. Gavurla ittifak etmek zorundasın diyorlar. Yaşamak için onlarla iyi geçinmek zorundasın diyorlar. Hayatta kalmak için dininden vazgeçecek, medeniyetinden vazgeçecek, tarihinden vazgeçecek, kılığından, kıyafetinden vazgeçecek, şeriatından vazgeçecek, kitabından vazgeçecek, ecdadından vazgeçeceksin. Gavurun kılığını, kıyafetini, yazısını alacaksın. Kanunlarını tercüme edip alacaksın. Her şeyini değiştireceksin. Gavur gibi olacaksın ki bu dünya hayatında sana yaşama hakkı versinler diyor. İşte Gazze. Örümcek ağı gibi paramparça etti bu düşünceler. Paramparça etti. Ve siz Müslüman olursanız dize gelir. İsrail değil sadece. Amerika dize gelir. Yerle bir edeceklerdi. Bir şehir, altı üstü bir şehir. Ne içeri girebiliyorlar, ne bir halt yiyebiliyorlar. Sadece beleş verilen bombalarla yukarıdan bombalıyorlar. Şehadeti göze almış bu insanların elbette ki Allah yanında. Ölenleri kayıp değil, şehittir. Peki ne, ne olmuş şehit olmuş? Ah, o ayetler biraz sonra gelecek ama zamanımız kalacak mı bilmiyorum.